Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir'de Gönen ilçesine 15 kilometre mesafede güzel bir köyümüzde yeni ekilmiş zeytin tarlası çekmeye geldik. Yerimiz 13,800 metrekare. İki tapudan oluşuyor yerimiz. Görmüş olduğunuz gibi resmi kadastro yoluna cephe. Artı yerimizin etrafı komple tel çitle çevrili. Şöyle yerimize bir bakalım. İçerisinde zeytin ve farklı şekilde meyve ağaçları mevcut. Yerimiz Manyas Gölü manzaralı. Görmüş olduğunuz gibi yerimizden Manyas Gölü rahatlıkla görünebiliyor değerli izleyicilerimiz. Köye 100 metre mesafede. Köy çok yakın. Biz araçla yerimizin kıyısına kadar geldik. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi oradan köşeden başlıyor. Böyle ileriye doğru devam ediyor. Resmi kadastro yoluna oldukça büyük cephesi var yerimizin. Değerli izleyicilerimiz. Köyümüz Manyas'la Gönen arasında olan bir köy. Yerimiz de köye çok yakın. Manyas Gölü manzaralı yerimiz. Zeytin ağaçları içerisinde farklı çeşitte, farklı şekilde meyve ağaçları da mevcut yerimizin içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi cephesi çok büyük yerimizin değerli izleyicilerimiz. Yerimiz böyle devam ediyor ileriye doğru.
Hemen yakın komşumuz burada dam yapmış. Hayvancılık yapıyor kendisi. Yerimizin cephesi görmüş olduğunuz gibi burası değerli izleyicilerimiz. Köyümüzün diğer kısmı burası da. Burası da yan komşumuzun yeri. Bu alanda cennet hurması var değerli izleyicilerimiz. Yerimiz gerçekten çok güzel. Köye çok yakın, Gönen'e yakın, Manyas'a yakın. Evet değerli izleyicilerimiz, yerimize buradan giriş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi burada yine farklı çeşitte meyve ağaçlarımız mevcut. İçerisinde her şekilde meyve ağacı mevcut değerli izleyicilerimiz. Bunlar da zeytinlerimiz. İçerisine zeytinler yeni ekildi. Yerimizde %5 gibi meyil var değerli izleyicilerimiz. Yerimiz gerçekten güzel. Köye yakın. Manyas Gölü manzaralı. Yerimizin yaz kış ulaşım sorunu yok. Rahatlıkla gelebileceğimiz bir yer.
Yine burada da görmüş olduğunuz gibi zeytin fidanları var değerli izleyicilerimiz. Toplamda yerimiz 13,800 metrekare. Bu kısımda da komple yine meyve ağaçları mevcut değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Yine tarlamızın üst sınırında burada meyve ağaçlarımız var değerli izleyicilerimiz. Yerimiz görmüş olduğunuz gibi komple etrafı tel çitle çevrili. Köye çok yakın. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten güzel. Konum olarak da çok güzel yerimiz. Köye de yakın, Gönen'e yakın, Manyas'a yakın. Az önce görmüş olduğunuz gibi içerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut. Etrafı komple çevrili. Yerimiz resmi kadastro yoluna cephe. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.